Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi telefon uygulamamıza giriş yapıyoruz. Şimdi size yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 tane kod söyleyeceğim. Bu kodu girdiğiniz zaman telefonunuz başka bir numaraya yönlendirilmiş mi? Onu bulacağız. Sizin telefonunuz sizin haberiniz olmadan başka bir telefona yönlendirilmişse, telefonunuz çekmiyorken, size ulaşılamıyorken o numaraya arama gider. Bunun iptalini de sağlayabilirsiniz. Onu da size yine göstereceğim. Öncelikle kodu girelim. Yıldız kare 21 kare. Tekrar söylüyorum. Yıldız kare 21 kare arama tuşuna basıyoruz. Ve burada söyledi. Çağrı yönlendirme koşulsuz. Ses yönlendirilmedi. Fax yönlendirilmedi. Senkronizasyon, yani burada senkronizasyon ben diğer videolarda size daha açık anlatacağım. Diğer telefonlarla başka bir telefona sizin telefonunuz senkronize ediliyor. Yani aynı işlemleri yapıyor ama sizin haberiniz olmuyor. Bu işlem yapılmış mı? Yönlendirilmedi diyor. Asenk, bunu ben de bilmiyorum. Araştıralım, video yapalım. Yönlendirilmedi diyor. Şimdi burada bir tanesi yönlendirildi çıksaydı yapmanız gereken şuydu. Hemen o kodu da size söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Yönlendirme çıktığı zaman kare kare 02 kare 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 02 kare basıyoruz. Bağlantı sorunu veya geçersiz IMEI kodu. Çünkü neden? Yönlendirilme çıkmadığı için herhangi bir sorun yok bizim telefonda şu anda. Siz de sık sık bu işlemleri yapın ve sizin telefonunuz başka bir telefonla senkronize yapılmış mı? Aynı işlemleri yapıyor mu? Bazen bazı arkadaşların başlarına geliyor. Yorumlarda bize ulaşıyor. Benim telefon numarası başka telefon numaralarında var. Benim rehber başkalarda çıkıyor. Başka da çıkıyor. Kardeşimde çıkıyor. Ablam da benim rehberin aynısı var gibi şeyler karşımıza çıkıyor. Bunun için bu kodları girmeniz gerekiyor. Bu kodları girip devamlı telefonunuzu kontrol edin. Diğer videolarda görüşmek üzere.